Sen bizi koru. Feyu'khadu bin nevasi vel akdam. Onlar nasiyelerinden ve ayaklarından yakalanırlar. Allah Allah. Nasiye şu alında kıl biten yere hemen yakın olan kısma, şuraya nasiye denir. Akdam da ayaklar. Anlayabildiğimiz kadarıyla hani eskiden odun sobaları olurdu da az uzunca bir odun sobaya sığmayınca odunun iki tarafından tutup şöyle dizinize kor şöyle bir kırardınız. İkiye üçe kırdıktan sonra sobaya atardınız ya, artık şimdi o sobalar, kaloriferler falan çıkınca tarih olmaya başladı. Sanki melekler, zebaniler şuradan ve ayaktan tutacaklarmış insanların dizlerinde ikiye üçe kırdıktan sonra belinden, göksünden ikiye üçe katladıktan sonra cehenneme atacaklarmış. Ya Rabbi sen bizi koru. Sen bizi koru ya Rabbi. Febi eyyi alâi rabbikuma tükezziban. Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? Hâzihi cehennemulleti yukezzibu bihel mücrimun. İşte mücrimlerin yalan saydıkları cehennem. Ey suçlular, ey kafirler, ey zalimler. Bir bakın bakalım. Olmaz diyordunuz, gelmez diyordunuz. Siz onu bizim külahımıza anlatın. Yalan, cehennem diye bir şey yok, cennet diye bir şey yok diyordunuz. Bunu peygamberler uydurdu diyordunuz. İnsanlar uydurdu diyordunuz. Bir bakın bakalım gerçek miymiş, yalan mıymış? İşte cehennem bütün heybetiyle karşınızda durmaktadır. Yetufune beyneha ve beyne hamimin an. Cehennemlikler cehennemde ateş ile kaynar su arasında döner dururlar. Allah Allah. Cehennemlikler ateş ile kaynar su arasında döner dururlar. Dolap beygiri gibi döner dururlar. Nasıl anlayacağız bunu? Allah korusun. Ateşin içinde ciğerleri bitmiş tükenmiş. Ya soğuk bir su bulabilir miyiz? Soğuk bir içecek bulsak da şu ciğerlerimizi yanıp tükenmekten bir kurtarsak diye su arayacaklarmış. Karşıda su göreceklermiş, koşacaklarmış suya. Varıp bir bakacaklarmış ki maden eriği, kaynar su. On bin derece erimiş bir madenin şöyle su gibi, kor gibi akıp gittiğini bir düşünün. Yanardağlardan lavlar püskürür de böyle akar gider ya su gibi kıpkırmızı. İşte ona hamim denir. Onu içmek zorunda kalacaklarmış çarnaçar. Onu içince de affedersiniz mideleri ve bağırsakları enselerinden aşağıya düşüverecekmiş. Ya Rabbi sen bizi koru. Ya Rabbi sen bizi koru. İşte onlar ateş ile kaynar su arasında, maden eriği arasında döner dururlar. Peki burada şöyle bir değerlendirme yapalım. Allah şöyle bir soru sorsa, ey kullarım, dünyada benim sizden istediğim hangi emrim, Bu kaynar suyu, bu maden eriğini içmek kadar zordu da onu yapmayıp kendinizi buna mahkum ettiniz diye bir soru sorsa ne diyeceğiz? Ey kullarım, benim dünyada sizden istediğim namaz bu cehenneme gelmek kadar zor muydu? Bu irini içmek kadar, bu kaynar suyu içmek kadar zor muydu da namazı kılmayıp kendinizi bu cehenneme mahkum ettiniz? Ey kullarım, benim dünyada sizden istediğim tesettür emrim bu irini içmek kadar, bu maden eriğini içmek kadar zor muydu da yapmayıp dünyada kendinizi bu cehenneme mahkum ettiniz diye benim sizden istediğim zekat emrim zor muydu? Benim sizden yılda bir ay oruç tutma emrim zor muydu? Zor diyenlere yaşasın cehennem. Başka diyecek bir laf bulamıyorum. Zor falan değil. İşte Rabbimizin bizden istediği kullukları şu anda güzel bir biçimde icra etmeye çalışıyoruz. Rabbim kabul etsin inşallah. Zor diyenlere, yapamam diyenlere yaşasın cehennem. Başka diyecek bir söz de bulamıyorum. Febi eyyi alâi rabbikuma tukezziban. Rabbinizin hangi nimetlerine dersiniz yalan? وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cenneten. Allah karşısında durmaktan korkanlar için iki cennet var. Allah Allah. Her an Allah huzurunda olma bilinci içinde bir hayat yaşayanlar için iki cennet var. Veya bunun bir üçüncü anlamı, Allah karşısında kötü bir konuma düşmekten korkanlar için iki cennet var. Bakın insanlar neden korkuyorlar şimdi? El alem ne der? Konu komşunun gözünde perişan bir konuma düşersek halimiz nice olur? Toplum ne der? El alem ne der? Ya bırak el alemi. Rabbim ne der? Rabbim. Önce onu bir düşün ya. İnsanlar karşısında kötü bir konuma düşmekten korkmayın o kadar. Çünkü insanların cenneti ve cehennemi yoktur. Bizi yargılama gücü de yoktur ama cennet ve cehennem Allah'ın yahu.